Değerli dostlar, herkese merhabalar. Çok uzun zamandır video çekmiyorduk. Son durumu değerlendirmek için tekrar karşınızdayım. Dolar TL'de, Euro TL'de, altında inanılmaz sert hareketler oluyor. En son yaptığımız videoda ve ondan önceki videoda bahsettiğimiz üzere söylediğimiz hedefler geldi. Tabii ki zaman konusunda kimse çok net bir şey söyleyemez. Benim beklediğimden biraz gecikmeli geldi. Ama Dolar TL'de 9.30 ve gram altında 535 hedefimiz cuk diye geldi arkadaşlar. Bundan daha önce bahsetmiştik. Şimdi hızlıca bir değerlendirme yapalım. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın birkaç üyesi değişti. Kamuoyunun bilgisine göre bu değişen üyeler faiz arttırımını, faiz indirimini desteklemeyen üyeler. Haliyle yapı içerisinde oy çoğunluğuyla karar alındığı için faiz indirimini desteklemeyen üyeleri de sistemden çıkarınca arkadaşlar ve bunu bir gece yarısı yapınca önümüzdeki aylarda faiz indirimi masaya gelecekmiş gibi görünüyor. Bir hafta sonra PPK toplantısı var. Orada piyasa beklentisi 50 puan veya 100 baz puan, yani 1 puan veya yarım puan bir faiz indirimi olması. Bunlar gerçekleşebilir. Lütfen dikkat ediniz. Hükümet yüksek kur rejimini tercih etmişti zaten. Bunu hemen hemen bir yıl öncesinden söylüyordu. Bu noktada arkadaşlar artık yüksek kur ve yüksek faiz önümüzdeki günlerde yaşayacağımız durumlar. Şimdi günü kurtarmak için birkaç ay faiz indirimi yapılacak olsa da önümüzdeki süreçte dövizi tutmak açısından daha sert faiz arttırımları gelecek. Ülkemiz için iyi olmayacak. Bakalım inşallah iyi bir yönetimle tekrar toparlanır her şey. Şimdi hızlıca bakalım arkadaşlar. İlk önce yatırım metnimiz. Şimdi tüm dünyanın kralı dolar endeksinden başlamamız gerekiyor. Bütün her şeye yön veren bonolara, tahvillere, efendime söyleyeyim, Hisselere, Bitcoin'e, emtiaya bütün yön veren dolar endeksidir. Dolar endeksine olan bağlılık ve yönelme piyasadaki risk iştahının olup olmaması noktasında bize gösterge sağlar. Şimdi dolar endeksinde arkadaşlar şuradan Mayıs sonu, Haziran başı gibi başlayan 4,5 aylık yükseliş hareketinin hız kestiğini görüyoruz. Onu nereden anlıyoruz? Bu tepe eğimlerinin, şu tepe, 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 tepe eğimlerinin yavaş yavaş hız kestiğini ve buraları artık günümüze ait zirve olarak kabul edebileceğimizi bize işaret ediyor. Ben buradan bir düşüş bekliyorum dolar endeksinde. Şu tepeye kadar 93.35'lere kadar ilk önce bir düşüş bekliyorum. Ondan sonra önümüze bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu bize nasıl yansıyacak? Dolar endeksi ne kadar düşerse düşsün TL o kadar değer kaybediyor ki dolar TL çaprazı yükselmeye devam ediyor. Şimdi Euro TL ile başlayalım. Euro'da da önümüzdeki günlerde değerlenme bekliyorum ve TL tarafında da değer kaybıyla beraber şu trend çizgimizin üst noktası olan şuralara doğru değmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Daha önceden 10.20 olan zirve şuraya düştükten sonra tekrar 10.20 geleceğini söylemiştim ve 10.50 ile hedefimiz tuttu arkadaşlar. Elinde olan, alttan alan, önümüzdeki gün, bunu dolar TL için de söylüyorum. Önümüzdeki günlerde bir mal almayacaksa, bir ev, arsa, araba, bir mülk almayacaksa elindeki euroyu bozmasının, doları bozmasının, altını bozmasının hiçbir anlamı yok. Tutmaya devam etsin. Gösterge enflasyonu ne kadar düşük olsa da reel enflasyon çok yüksek piyasada zaten arkadaşlar. Onun için paranızın <coughs> özür dilerim, değer kaybını önlemek adına lütfen eğer bir mal almayacaksanız euro, dolar, altını bugün bozmanın hiçbir anlamı yok. Her zaman bana sosyal mecralardan ulaşıp danışabilirsiniz. Şimdi Euro TL'de bir sonraki hedefimiz 11.25'ler. Dolar TL'de Dolar TL'de şu 8.60'tan sonra buraya geldikten sonra arkadaşlar tekrar 8.60'ın görüleceğini söylemiştim. Buralar görüldü ve ondan sonra bir rahatlama geldi. Bu rahatlamadan da yeni hedefin nokta atışı 9.30 olduğunu söylemiştim. Ondan sonra 9.60 ve 10 seviyesi. Bu 10 G L C yazısı arkadaşlar uzun zamandan beri grafiğimizin üzerinde duruyor. Eğer faiz indirimleri devam ederse, eğer siyasi riskler artmaya devam ederse, son dönemde Kılıçdaroğlu'nun işte siyasi cinayetler olabilir gibi söylemleriyle kötü vakalarda gerçekleşirse, kötü senaryolar olduğu müddetçe bunun tavanı yok arkadaşlar artık. 10, 11, 12 oraya doğru gideceğiz. Şu anda Merkez Bankası'nın yıl sonu dolar TL tahmini 9.35 oldu. Yani 9.35 ortalamada yılı kapatacak ne demek? En az bu seviyelerin çok daha üzerine gidip oradan geri geleceğiz ve bir ortalamayla kapatacağız anlamına geliyor. Bu arada Merkez Bankası'nın hiçbir tahmini tutmadığı için orayı kendimize referans almıyoruz. Şimdi bir sonraki hedef 9.60, bir sonraki hedef 10 arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir mal almayacaksanız, araba, ev, arsa vesaire. Bozmanın hiçbir mantığı yok. Devam ke, devam ke. Bak nokta atışı geldi. Cuma günü kapanışın son zirve seviyesi 9.27. Biz 30 dedik. Zaten yarın 9.30'da öpücüğünü atacak bu. Tamam mı? Yukarı gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Bununla beraber gram altına bakacağız ama ons altına bakmamız gerekiyor ilk önce. Ons altında da aslında belirli bir dönemdir. Bir sürünceme, bir konsolidasyon yapısı devam ediyor. Bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı vesaire. Şimdi altta önemli 1718, üstte önemli ilk önce 1830, ondan sonra 1863. 1863 yukarı geçildiği zaman arkadaşlar roket olacak. Ama eğer olmadı diyelim. Her türlü senaryoyu düşünmek lazım. 1718 aşağı geçilirse ilk önce 1600 sonra 1500 aşağı doğru bu iş devam eder. Onun için ben altında pozitifim. Pozitif olmaya devam edeceğim. Aşağı senaryo benim için daha sonra gelmektedir. Gümüşte de aynı şekilde bir önceki dip olan 21.60'lar seviyesine öpücüğümüzü attırdık ve burada arkadaşlar Büyük bir salınım olduğunu görüyoruz. Salınım biri buradan başlıyor, burada bitiyor. Diğeri buradan başlıyor, burada bitiyor. Bir sonraki salınımda arkadaşlar yine 26'lı seviyelere, 25 ile 26 arasında buralara doğru ben gümüşün gelmesini bekliyorum. Gümüşte de pozitif. Şimdi gram altına bakacak olursak, gram altında da şu noktaya geldikten sonra burada satış yiyeceğini ve buraya geleceğini söyledik. Bu bir. Ondan sonra dolar TL'nin uzun bir konsolidasyon dönemiyle beraber, dengelenme dönemiyle beraber şuradaki yataylık oluşmaya başladı. Ama ben bu noktada burası karar yeri, ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek demiştim ve beklentimi yukarı yönlü olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Evet, 1-2 ay gecikmeli gerçekleşti ve nokta atış şekilde 835, özür diliyorum 535, 535, ahanda 535. Cuma günü buraya geldiği gibi, Cuma günü yediği satışa bakar mısınız? Perşembedeydi. Cuma günü tak satışı yedi. Neden? Bu da ons altındaki satıştan kaynaklı aslında. Bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bundan sonra biz dolar TL yukarı gittikçe almaya devam edeceğiz. Ve altında global piyasada yukarı gittikçe almaya devam edeceğiz. Ben altında hala pozitifim. Daha yukarı seviyeler bekliyorum. 630 seviyesini bekliyorum. 630 seviyesine geldiğinde o anki dünyanın konjüktürüne, Türkiye'nin konjüktürüne bakıyor olacağız. Şimdi buradan çok hızlıca Bitcoin ve Ethereum'a bakacağız. Ama ilk önce coin piyasasındaki kripto toplam değerine bakacağız. Bu arada Cuma günü kapanışıyla beraber Amerika ve Kanada borsalarında ETF'lerin onaylanmasıyla beraber arkadaşlar Bitcoin Amerikan ve Kanada borsasında da işlem yapılabiliyor hale gelecek. Bu ne demek abi? Her ne kadar Asya tarafı, Çin tarafı bu işi yasaklasa, illegal bir yapı olarak biz görürüz dese de Amerika bu işi benimsiyor, kabul ediyor. Avrupa'da hala soğuk duruyor. Çok sert önlemler var mı? Yok. Euro kendi dijital parasını basmaya gayret ediyor. Türkiye'de önümüzdeki günlerde kendi dijital parasını basmaya doğru gidiyor ki çok doğru bir hareket. Artık dünya toplumu nakitsiz topluma, cashless society'ye doğru gittiği için buna ayak uydurmak zorunda bütün herkes. Şimdi kripto toplam piyasa değeri şurada zirveydi. 2,55 trilyon dolar.
Şimdi eğer şu boğaz kırılırsa, şu boğaz şurası kırılırsa satışların buraya kadar geleceğini söylemiştim ve o oldu. Bakın. Oldu. Buralarda bir dengelenme, konsolidasyon ama 2020'den başlayan şu mavi trend çizgisi inanılmaz kuvvetli. Eğer toplam para hacmi bu mavi trend çizgisinin altına sarkarsa arkadaşlar korku başlar. Onun için bu mavi trend çizgisi üzerine kaldığı müddetçe pozitifiz. Ben önümüzdeki haftalarda da kripto piyasasına ciddi paraların gireceğini düşünüyorum ve bütün coinleri yukarı doğru kaldıracağını düşünüyorum. Şimdi BTC'ye ve Ethereum'a bakıp işi kapatacağız. Şimdi BTC şu 65.000 zirvesini yaptığında arkadaşlar, haftalık grafiktir. Şu 65'i yaptığı zaman 30.000'e doğru çok sert bir satış gerçekleştireceğini söylemiştim. Ve tık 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 bu gerçekleşti. 1, 2 birbirinden bağımsız haftalarda 30.000 aşağı geçilmediği için tekrar bir yükseliş başladı. Bir düzeltme yaptı ve tekrar yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Ben aslında şu noktadan itibaren bu C bölgesine bir satış bekliyordum arkadaşlar. Ama işte bu Amerika tarafında, Kanada tarafında ETF'lerin açık bir şekilde borsada işleme açılmasıyla beraber bu iş bu haftada yukarı doğru gitti. 65 aşılırsa arkadaşlar buraya doğru 90.000'e doğru gideceğiz. Pardon. Ondan sonra 128-130 bin var. Daha sonra da yukarı doğru gitmeye devam edecektir arkadaşlar. Şimdi ETH'da da ETH bildiğiniz üzere bu yılın sonunda madencilikte bir takım teknik nedenlerden ötürü madencilik artık Ethereum madenciliği değişecek. Başka bir noktaya evrilecek. Başka coinlere doğru dönüşecek arkadaşlar. Onun için 2021 yılında Ethereum'un bütün gelmiş geçmiş piyasa hareketini tamamlayacağını ve ondan sonra artık emekliye ayrılacağını ben düşünüyorum. Şimdi yukarı doğru gitme isteği devam ediyor. Evet. Bir önceki zirve 4400 kabaca. Eğer geçirirse ilk 6900'e 7500'e doğru gideceğiz ve buraya gideceğiz arkadaşlar. Burası gelecek. Oraya geldiği zaman son duruma bakmamız gerekiyor.
Yurt içi ve kriptolar hızlı bir şekilde böyleydi. Çok fazla soru soran oldu. Çok uzun zamandır video yapamadık. Lütfen kusura bakmayın. Bundan sonra videolarımızı sıklaştırmaya başlayacağız yavaş yavaş. Şimdilik durum böyle. Gelişmeleri takip edeceğiz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Herkese iyi akşamlar.